Uyarı, zemin katta hakikat konuşur. Gerçekler ağır geliyorsa bu video sana göre değil. Bu hayatta kimse seni gelip kurtarmayacak. Eğer sen kendi savaşını vermezsen, seni hiç kimse hatırlamayacak. Sadece sessizce kaybolacaksın. Sıkıştığın yerden çıkmak istiyorsan önce şunu net şekilde anlamalısın. Hayat seni kenara itmedi, sen geri çekildin. Mücadele etmeyi bıraktığın an sistem seni yavaşça silmeye başladı. Belki farkında bile değilsin ama zamanla alıştın. Oyalanmaya, ertelemeye, bahaneye. Başarmak yerine beklemeyi, savaşmak yerine izlemeyi seçtin. Ve en kötüsü, bunu haklı sebeplerle yaptığını sandın. Şartlar uygun değil, zamanı gelmedi. Zaten herkes zorlanıyor gibi cümlelerle kendini rahatlattın. Oysa gerçek şuydu: hiç başlamadın. Hayat, mücadele edenle etmeyeni çok hızlı ayırır. Sadece yetenekli olman, iyi niyetli olman ya da akıllı olman yetmez. Eğer savaşmazsan sistem seni fark etmez. Çünkü bu düzen sadece direnenleri tanır. Diğerleri rakam olarak kalır, sessizce yok olur. Bugün birçok insan nedenini tam olarak bilmeden tükenmiş hissediyor. Hayatın çok yorucu olduğunu düşünüyor ama aslında yoran şey, hiçbir şey yapmamasına rağmen bir şeylerin değişmesini beklemesi. Asıl yorgunluk hareketsizlikten geliyor. Her gün aynı döngünün içinde var olmaya çalışmak ama bir yere ulaşamamak insanı yıpratır ve bunu kimse dışarıdan gelip düzeltmeyecek. Bu video sana iyi hissettirmeyecek. Bu video sana her şey yoluna girecek demeyecek. Çünkü gerçek bu değil. Bu video sana kimse tutmazken nasıl ayağa kalkman gerektiğini gösterecek. Direnmenin, sorumluluk almanın, savaşmanın ne demek olduğunu anlatacak. Videonun sonunda seni şu ana kadar susturan şeylerle yüzleşeceksin. Mücadele etmeden hayatta kalamazsın. Kalıyor gibi görünsen bile bir süre sonra unutulursun. Bu video seni uyandırmak için var. Kaçan, sana gerçek anlamda nasıl savaşılır, nasıl geri dönülür ve nasıl iz bırakılır, onu göstereceğim. Ama en önemlisi, mücadele etmeye hazır değilsen. Bu video sana göre değil, mücadeleye hazır olanlar için başlıyoruz. Peki neden bu kadar insan mücadele etmiyor? Çünkü sistem insanı konforla uyutuyor. Sadece fiziksel konfor değil, zihinsel kaçışlarla dolu bir konfor. Sosyal medya, eğlence, sürekli meşgul olma hali, hepsi sana bir şey yaptığını hissettiriyor ama aslında hiçbir yere gitmiyorsun. Günün sonunda kendine şu soruyu sormuyorsun.
Ben bugün kendi hayatım için ne yaptım? Çoğu insan yaşadığını sanıyor ama aslında sadece oyalanıyor. Sabah kalkıyor, günü geçiriyor, akşam yine aynı döngünün içinde kayboluyor. Hedef yok, yön yok, direnç yok. Ve bu durum zamanla kimliğini eritiyor. Çünkü insan ancak mücadele ettiği alanda kimlik kazanır. Savaşmadan kalınan yer seni tanımlamaz, sadece seni tüketir. Hayatın zorlaşması seni ezmek zorunda değil ama sen mücadele etmezsen o zorluk seni mutlaka ezer. Kendine dürüst olman gerekiyor. Bugüne kadar gerçekten ne için savaştın? Ne zaman vazgeçtin? Hangi noktada artık yapamam deyip geri çekildin? Bu sorular seni rahatsız edebilir ama zaten bu video seni rahatlatmak için değil, seni uyandırmak için var. Mücadele etmediğinde sadece fırsatları kaçırmazsın. Kendini de kaybedersin. Direnç göstermeyen insanın zamanla hayattan beklentisi kalmaz. Bu yüzden birçok insan içten içe boşlukta. Çünkü savaşmadılar. Savaşsalar bile yarıda bıraktılar. Ve zamanla zaten böyle diyerek kabullendiler. Ama şöyle düşün, eğer hala bu videoyu izliyorsan, içinde bir parça hala hayatta. Hala direnmeye hazır olan bir tarafın var. Bu video sana hazır reçeteler vermeyecek ama seni net bir gerçekle karşı karşıya bırakacak. Mücadele etmeden var olamazsın. Bu dünyada iz bırakmak, fark edilmek, kendi yolunu çizmek istiyorsan önce savaşmayı öğrenmelisin. Bu savaş dışarıya karşı değil, önce kendine karşı. Tembelliğine, bahaneye, alışkanlıklarına ve geçmişte seni yıkan o edilgen zihne karşı. Bu dakikadan sonra seni tutan şey bahane değilse cesarettir. Çünkü gerçek değişim rahatsızlık başladığında gelir. Şimdi o rahatsızlık başladıysa doğru yerdesin. Mücadele etmediğinde sadece fırsatları değil, kendini de kaybedersin. Direnç göstermeyen insanın zamanla hayattan beklentisi kalmaz. Bu yüzden birçok insan içten içe boşlukta. Çünkü savaşmadılar. Savaşsalar bile yarıda bıraktılar ve zamanla zaten böyle diyerek kabullendiler. Bir örnek düşün. Üniversiteye başlarken hedefi olan bir öğrenci, ilk başarısız sınavdan sonra kendini suçlamaya başlıyor. Ardından bir derse girmiyor, sonra başka bir dersi de boşluyor. Zamanla okuldan çok sosyal medyada vakit geçiriyor, çünkü orada anlık tatmin var. Sonra bir bakıyor ki bir yıl geçmiş, hiçbir ilerleme yok. Ama hala ben elimden geleni yapıyorum diyebiliyor. Gerçekte yaptığı tek şey mücadeleden kaçmak. Çünkü sorumluluk almak yorar ama sorumluluktan kaçmak kişiliği yok eder.
Bir başka örnek. Küçük bir işletme kuran biri, ilk aylarda satışlar beklediği gibi gitmeyince ekonomi kötü diyor. Sonra yatırım yapmıyor, tanıtım yapmıyor, vizyon geliştirmiyor. Bir yıl sonra tamamen bırakıyor. Ve şu cümleyi kuruyor: denedim ama olmadı. Gerçekte olan şu: İlk darbede yıkıldı çünkü savaşmak yerine bahane üretmeyi seçti. Oysa işin doğasında zorluk vardır. Her başlangıç zaten direnç ister. İzlediğin bu video sana başarılı olmak kolay demeyecek, çünkü değil. Ama mücadele etmediğinde neler kaybettiğini çok net şekilde gösterecek. Evet, hayat adil değil. Evet, insanlar bencil. Evet, sistem çoğu zaman seni desteklemiyor. Ama bunların hiçbiri mazeret değil. Çünkü dünyada şartları senden çok daha kötü olup da savaşmayı seçen milyonlarca insan var. Bazıları hala fakir, hala yalnız, hala dışlanmış ama bir farkla, silinmemişler. Çünkü mücadeleyi bırakmamışlar. Hayatta kalmak bir içgüdüdür. Ama yaşamak bilinç ister. Ve bu bilinç mücadeleyle gelişir. Mücadele sana her şeyi hemen kazandırmaz. Ama seni ayakta tutar, seni güçlendirir, seni inşa eder. Savaşmayan insanlar zamanla sadece yorulmaz. Kim olduklarını da unutur. Çünkü kimlik ancak dirençle şekillenir. Senin şu an yaşadığın boşluk hissi, yorgunluk, tükenmişlik, mücadele eksikliğinin doğrudan sonucudur. Ve bu sürekli devam ederse, sen bir noktada ben bu dünyada neden varım sorusuna bile cevap verememeye başlarsın. O yüzden bu video seni sarsmak zorunda. Seni korumak için değil, seni uyandırmak için konuşuyor. Gerçekleri bilmek istemeyen herkes bu noktada videoyu kapatır. Ama sen buradaysan, içinde bir şey hala ayakta. Hala direnmeye değer bir tarafın var. İşte bu tarafı büyütmek için buradasın. Devamında ne yapacağını, nasıl ayağa kalkacağını, hangi zihinsel hataları düzeltmen gerektiğini detaylı şekilde konuşacağız. Ama önce şunu netleştirelim. Bu video sorumluluğu sana verecek. Çünkü başlamak sadece senin elinde. Şimdi dürüst olalım. Bu video seni rahatsız etti. Çünkü gerçeklerle yüzleşmek kolay değil. Pek çok insan, özellikle zor anlarında, gerçekleri duymaktan kaçıyor. Ama unutma, eğer sen mücadele etmeyi bıraktıysan, hayat seni yok sayar. Bunu kabul etmek zorunda kalacaksın. Çünkü gerçekler serttir, zordur ama inkar etmek onları değiştirmez. Burada durup düşünmen gerekiyor. Kendine sorman gereken temel soru şu: Ben gerçekten mücadele ediyor muyum? Hayatla savaşta ne kadar ısrarcıyım? Bu soru, kendi içindeki gücü ölçmenin ilk adımıdır. Çünkü mücadele etmek kolay değildir. Mücadele etmek yorgunluk getirir. Belki hayal kırıklığı da. Ama pes etmek, yaşamı tüketir ve seni görünmez kılar. Ve en tehlikelisi, pes etmek kolaydır. Sadece durup izlemek, beklemek, kendini küçük bahanelerle kandırmak. Fakat bu süreç bir insanı içten içe yok eder. Birçok insan, mücadele etmeyi bırakmasının ardından hayatın kendilerine neler yaptığını düşündüğünde, aslında hayatın onları değil, kendilerinin hayatı bırakmış olduğunu fark eder. Ve bu kabul bir tür uyanıştır. Çünkü mücadeleyi bırakmak sadece hedeflerden vazgeçmek değildir. Aynı zamanda kendinden, hayallerinden ve geleceğinden vazgeçmektir. Şimdi sana açıkça söylemek istiyorum. Hayatta başarılı olmak isteyen herkes en az bir kere dibe vurmuştur. En güçlü insanlar bile zorluklarla karşılaşır. Ama fark, onların pes etmemesidir. Direnmek, ayağa kalkmak ve devam etmektir. Eğer sen bugün bu videoyu izliyorsan, bilin ki pes etmek istemeyen bir tarafın hala var ve bu tarafı beslemek zorundasın. Bunu daha somutlaştırmak gerekirse, hayat sana sürekli bir seçim sunuyor. Ya durup bekleyeceksin, hayatın seni sürüklemesine izin vereceksin. Ya da kalkıp direnip savaşacaksın. İlk seçenek seni yavaş yavaş siler, ikinci seçenek seni var eder. Unutma, mücadele etmek her zaman zafer anlamına gelmez. Bazen kaybedersin. Ama kaybetmek, savaşmaktan daha iyidir. Çünkü savaşan insanın yeri vardır. Savaşmayanın ise sadece yok oluşu bekler. Ve şimdi işin en kritik kısmına geliyoruz. Mücadele etmek sadece fiziksel anlamda savaşmak değildir. Bu zihinsel bir süreçtir. Kendi korkularınla, yetersizliklerinle, geçmişinle yüzleşmektir. Her gün karşına çıkan zorluklarda pes etmemek, vazgeçmemek, yeniden denemektir. Bu da bilinçli bir karar gerektirir. Çünkü kolay olan durmak ve beklemektir. Zor olan ise devam etmektir. Bu nedenle bu videoda sana öncelikle bunu söylüyorum. Mücadele etmek zorundasın. Ama nasıl, ne için? İşte bundan sonra öğreneceğin şey tam da bu. Mücadeleyi içselleştirmenin yollarını, zihnini yeniden programlamanın tekniklerini ve hayatın zorluklarına karşı direnç kazanmanın yöntemlerini anlatacağım. Burada vereceğim bilgiler sadece güçlü olanlar için değil, güçlü olmak isteyen herkes içindir. Bu yol zorlu olacak. Ama sana söz veriyorum, bu yolda yürümeye karar verdiğinde kaybolmayacaksın. Çünkü savaşmak seni hayatta tutar ve anlam katar. Mücadele etmeden var olmak mümkün değil. Ve mücadele etmezsen bu dünya seni unutacak. Bu yüzden şimdi bir adım atma zamanı.
Mücadele etmek sadece bir tercih değil, yaşamın kendisidir. Şimdi bu yolun tam ortasındasın ve karar vermek zorundasın. Ya mücadeleye devam edeceksin ya da tamamen kaybolacaksın. İşin en zor kısmı da burada başlıyor çünkü mücadele etmek kolay değil. Ama sana şunu söylemeliyim, zor olanın içinde güç saklıdır. Ve o güç sadece adım attığında ortaya çıkar. Bu yüzden ilk yapman gereken mücadele etmeyi ertelemeyi bırakmak ve şimdi, tam şu anda harekete geçmektir. Düşün bir. Kaç kere yarın başlarım dedin ama o yarın asla gelmedi. Ya da hangi sebeple vazgeçtin? Zorluklar mı seni durdurdu yoksa korkuların mı? Başarısızlık korkusu, yetersizlik duygusu ya da dışarıdan gelecek eleştiriler mi? Bunların hepsi seni esir alabilir. Ancak sen onları tanıdıkça ve onlarla yüzleştikçe güçlenirsin. Çünkü gerçek mücadele, düşmanını yenmek değil, kendini yenmektir. Şimdi kendine sor, hayatında kaç kere geri çekildin? Hangi anda savaşı bırakıp izlemeyi seçtin? Bu videoyu izliyorsan, demek ki o anlardan biri henüz son değil. İçinde bir kıvılcım var. O kıvılcımı alevlendirmek senin elinde. Mücadele etmenin en büyük sırrı, sürekli başlamak ve pes etmemektir. İlk başarısızlık seni durdurmamalı. Tam tersine her düşüş seni daha güçlü yapmalı. Ama bunu tek başına yapmak zor gelebilir. O yüzden senden bir şey isteyeceğim. Bu videoyu izledikten sonra en azından şu yorum bölümünde kendi mücadele hikayeni, korkularını, vazgeçiş nedenlerini paylaş. Çünkü senin gibi düşünen ve hisseden başka insanlar da var. Paylaşmak yalnızlığını azaltır, sorumluluk hissini artırır ve en önemlisi seni harekete geçirir. Mücadele etmek için güç arayan insanlara sen de güç verebilirsin. Bir diğer önemli nokta, mücadele ederken yalnız olmadığını fark etmen. Dışarıda seni destekleyecek birileri olabilir ya da olmayabilir. Ama en büyük destekçi kendin olacaksın. Kendine olan inancın bu yolun en sağlam dayanağıdır. Bu yüzden bugün küçük bir adım at ve bu adımı birincil görev haline getir. Bugün yapacağın şey yarının zaferlerinin temelidir. Ve unutma, mücadele etmek her zaman büyük savaşlar demek değildir. Her gün erken kalkmak, görevlerini aksatmamak, alışkanlıklarını değiştirmek, olumsuz düşüncelere teslim olmamak da mücadeledir. Her küçük zafer seni kaybolmaktan uzaklaştırır ve kendine daha çok bağlar. İlerlemenin ölçüsü büyük adımlar değil, sürekliliktir. Şimdi seni meydan okumaya davet ediyorum. Bugün küçük bir mücadele kararı al. Bir şeyi yapmaktan vazgeçme. Kendine verdiğin bahaneleri bırak ve onları yazıya dök. Sonra onları sorgula. Gerçekten bu bahaneyi hak ediyor muyum? Mücadele etmeyi seçsem ne değişirdi?
Cevapları yorumlarda yaz. Çünkü bu adım seni harekete geçiren ilk gerçek adımdır. Son olarak bilmelisin ki mücadele etmek sadece senin geleceğini değil, etrafındaki insanların hayatını da etkiler. Mücadele eden biri olarak etrafına ilham kaynağı olursun. Çünkü gerçek liderlik zorluklarla yüzleşip vazgeçmemekle başlar. Sen bu liderlik yolunda adım atmaya hazırsan artık kaybolmayacaksın. Çünkü mücadele edenler asla unutulmaz, onlar iz bırakır. Şimdi söyle bana, sen ne zaman gerçekten mücadele etmeye başlayacaksın? Bu an mı? Yoksa yine ertelemeye devam mı edeceksin? Cevabını bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Bu mücadeleyi birlikte büyütelim. Çünkü mücadele etmeyenler değil, mücadeleyi büyütenler dünyayı değiştirir. Sen de o değişimin parçası olabilirsin. Şimdi, bu videoda birlikte yürüdüğümüz yolda en kritik noktaya geldik. Başlangıçta söyledim, mücadele etmezsen kaybolursun. Bugün bunu sadece söylemekle kalmadık. Neden böyle olduğunu derinlemesine inceledik. Örneklerle somutlaştırdık ve seni kendi içinde yüzleşmeye zorladık. Bu gerçeklerle yüzleşmek kolay değil. Ancak bu adımı atmadığın sürece değişim mümkün değil. Unutma, mücadele sadece dışarıya karşı değil. En zor olanı kendine karşıdır. Kendi alışkanlıklarına, korkularına ve tembelliğine karşı. Bugün burada durup kendinle dürüstçe konuşmak, bu yolun ilk ve en önemli adımıdır. Artık biliyorsun. Beklemek, ertelemek, bahaneye sığınmak seni var etmeyecek. Değişim ancak eylemle, dirençle, kararlılıkla mümkün. Mücadeleyi bırakmayanlar kalıcı iz bırakır. Çünkü gerçek savaş, pes etmeme savaşıdır. Şimdi senden beklentim şu: kendi hayatında bugün neyi değiştirebileceğini belirle. Küçük bir adım at, ne olursa olsun başlamayı seç. Karşına çıkan zorluklarda pes etme, vazgeçme. Kendine sor. Bu adımı atmak için hangi bahanelerimi bırakmalıyım? Eğer bunu yaparsan unutma. Bu bir yolculuk ve her adım seni daha güçlü yapacak. Belki hemen her şey mükemmel olmayacak, kaybedeceğin şeyler olacak. Ama kaybetmekten korkma. Çünkü kaybeden sadece pes edenlerdir. Şimdi yorumlarda paylaşmanı istiyorum. Sen mücadele etmek için hangi bahanelerle savaşıyorsun? En çok zorlandığın anlar neler? Ve en önemlisi, bu süreci nasıl aşmayı planlıyorsun? Senin deneyimlerin, senin hikayen, bu videoyu izleyen diğer insanlar için de ışık olacak. Unutma, mücadele etmek kolay değil ama vazgeçmek daha da zor. Sen seçimini yap ve o seçimin arkasında dur. Bu video senin ilk adımın olsun. Çünkü mücadele etmeden var olamazsın. Ama mücadele edersen bu dünya seni asla unutmaz. Buraya kadar gelenler, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.